Bağırsak temizliğinin önemi. Bağırsak temizliği sağlıklı bağırsaklar açısından oldukça büyük önem taşır. Sağlıklı bağırsaklarda sindirim sistemi rahatlığı sağlamasının yanı sıra bağışıklık sistemini güçlendirir, beyin sağlığını destekler, cildi temizler, serotonin hormonu salgılar ve ruh sağlığını iyileştirir. Aynı zamanda bağırsakların temiz tutulması vücudun enerji seviyesini de maksimum seviyede tutmaya yardımcı olur. Bağırsak temizliği nasıl yapılır? Bağırsak sağlığını iyileştirmek ve temizlemek için bireylerin ilaca gerek duymadan doğal olarak uygulayabileceği yöntemler söz konusudur. Bu bağlamda bağırsak temizliği için probiyotikler ve prebiyotik tüketimi, düzenli su içmek, lifli gıdalarla beslenmek, düzenli egzersiz yapmak ve stresten uzak durmak büyük önem taşır. Bağırsakları temizlemek ve temiz tutmak, sağlıklı bağırsaklara sahip olmak için yapılması gerekenler şöyledir. Bağırsakları temizlemek için bol bol su içilmelidir. Probiyotik ve prebiyotik bakımından zengin gıdalar tüketilmelidir. Diyet listesine lifli gıdalar da eklenmelidir. Düzenli egzersiz yapılmalıdır. Stresten uzak durulmalıdır. Şeker ve işlenmiş gıdalar mümkün olduğunca tüketilmemelidir. Doğal D vitamini veya takviyesi alınmalıdır. Doğal bitki çayları içilebilir. Lütfen doktorunuza danışarak uygulayınız.